Modal kumaştan yepyeni bir ikili takımımız geldi. Bunlar giymesi en kolay takımlardan biri. Altına ne giyeceğim, üstüne ne giyeceğim derdi yok. Bu şekilde giyip çıkıyorsunuz. İsterseniz ayrı ayrı kombinleyebiliyorsunuz. Bakın bluzu kotlarla kombinlemek için çok uygun. İsterseniz pantolonunu sporda, yürüyüşte, dışarıda başka şeylerle, tişörtlerle, croplarla kullanabilirsiniz. Hem uygun fiyatlı hem günü kurtarır. Ben daha çok böyle dışarıya bir kahve içmeye çıkarken giyiyorum. Oğlanı okuldan almaya gittiğimde giyiyorum. Yani bunlar dediğim gibi böyle anların kurtarıcı parçaları. Bir de kumaşı harikası. Modal kumaş bu ikili takımı. Asla iç göstermez. Bakın likralıdır. Diz yeri popo izi yapmaz. En güzel özelliklerinden biri bakın selülit bölgesini bile böyle pürüzsüz gösteriyor. Kumaş şahanesidir. Şeritli pantolonu bakın yandan şu şekilde göstereyim. Bluzu da arkadan göstereyim. Omuzdan itibaren bluz 69, pantolon da belden itibaren 100 santim. Small XL arası bedenler 38-40'lar rahatlıkla small alabilir. Medium'u 42'lerce, 44 XL'ler ise 46 bedenleri öneriyoruz.